Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Bugünkü konumuz RGB ışıklarla portre çekimi ve RGB ışıklar üzerine konuşacağız. Ve bir konsept, bir çekim yapacağız. Örnek fotoğrafları da bırakacağız buraya. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Hazar Hocam'ın da bahsettiği gibi bugün RGB ışıklarla portre çekimi üzerine biraz konuşacağız.
Evet.
Bugün kullanacağımız ekipmanlar ne abi?
Şimdi
Onlarla başlayalım.
evet, önce onlardan başlayalım. Şimdi öncelikle RGB'ler neler? Böyle hani bu sağ ve solumuzda görünen renkli ışıklarla böyle belli konseptler yaratmak.
Şimdi kafamızda iki soru var. RGB nedir?
RGB nedir?
Nasıl kullanılır?
Nasıl kullanılır? Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle, bugün Godox'un ürün gamı içinde olan RGB ışıklardan kullanacağız.
Hı.
Bunlardan biri bu şu an burada duran ışık, soldan, evet, buradan gelen ışık Godox'un SZ150 modeli.
Tam kadraja sığmıyor da olabilir.
Bu tarafta gelen ışık Godox'un LC500 RGB modeli var. Bir tane de şu an bu çekimde tam karşımızdan bir tane FB150 5600 Kelvin'lik ışık geliyor. Şimdi neden RGB'leri tercih ediyoruz? Hani konsept katıyor. Yani mesela şu an arkamızda işte beyaz bir duvar var.
Esasında beyaz. Yani muhtemelen mavi gözüküyor şu an.
Aynen, normalde beyaz ama biz bu RGB'leri, evet, bu RGB'leri kullandığımız zaman hani duvara istediğimiz rengi verebiliyoruz. Bir de bir portre çekimi sırasında işte modelin yüzüne göre, modelin karakteristiğine göre, yüzüne göre sağdan ve soldan farklı ışıklar vererek birazcık da olayı dramatize etme, işte birazcık da sert ışıklar kullanma imkanımız oluyor.
Hı.
İstediğimiz rengi kullanabiliyoruz burada. Şimdi bugünkü yapacağımız çekimde zaten hem backstage'inden ve çekilen fotoğrafları göreceğiz. Şimdi peki RGB olması bize ne kazandırıyor? Çeşitli konseptler yaratabiliyoruz burada.
Aynen öyle. Şimdi önceden şeydi, mesela ışıkların veyahut da flashların önüne jel koyardık mesela.
Hı hı.
Jel koyduğumuz zaman şimdi jel renk kartelası ister istemez biraz kısıtlı şimdi.
Tabii.
RGB'ler kadar geniş değil.
Tabii. Onlar da bildiğim kadarıyla mavi çıkıyor, sarı çıkıyor, kırmızı çıkıyor.
Aynen öyle. Sıcak renkler, soğuk renkler ama RGB olduğu zaman bunu hem çekimin ortasında anlık olarak revize edebiliyoruz.
Aynen, sıcak ve soğuk renkler geliyor. Tabii. Hatta hemen canlı örnek yapalım hemen.
Aynen öyle. Bir telefonla kontrol edelim.
Evet, şimdi Godox'un kendi uygulaması var. Kendi uygulamasını açtığımızda mesela şu an telefon üzerinden ışığımı değiştirebiliyorum.
Aynen öyle. Şu an çekim esnasında da direkt kontrol edebiliyoruz.
Tabii çekim esnasında.
Hem bize artı kazandırıyor, istediğimiz konsepte anında geçiş yapabiliyoruz.
Tabii bir de atıyorum orada modelin duruşuna göre, üzerinde giydiği kıyafete göre anlık olarak buradan ben renklerimi değiştirebiliyorum hızlı bir şekilde.
Kesinlikle öyle. Şu an çok gözüme aldı orası.
Evet, bunu yine kırmızıya çekiyorum ben şöyle. Kırmızı da dursun. Evet.
Evet, şimdi hem RGB'nin artısı o yönde hem de renk çeşitliliğimiz artık eskisine göre çok çok daha fazla.
Tabii artık 5600 Kelvin'lik normal ışıklara bağımlı değiliz.
Aynen öyle.
İstediğimiz gibi renk yapabiliyoruz burada.
Aynen öyle.
Şimdi sana şeyi soracağım abi. Biz burada bir SZ150 kullandık.
Hı hı.
Lanternle beraber kullandık.
Evet.
Bir tane LC500 kullandık. Şimdi bunları biz neye göre konumlandırdık? Yani niye o orada mesela?
Şimdi şöyle, modelin ne kadarını aydınlatmak istiyoruz ve hangi ışığı backlight yani arka ışığı yapmak istiyoruz, o önemli.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi LC500'ü niye arka ışık yaptık? Şimdi LC500 biraz sert bir ışık. Yani burada fonu boyaması için biraz daha LC500 arka ışık yaptık ve modelin hafif saçlarına gelsin diye yapabiliriz.
Hı hı.
Şimdi LC500'ün dışında bir de SZ150'miz var.
Hı hı.
SZ150'yi burada ana ışık olarak kullandık. Ana ışık olduğundan dolayı onun gücünü birazcık daha yükseltebiliyoruz. Zaten 150 watt olduğu için çok iyi bir güç veriyor.
Hı hı.
Bir de SZ150'yi biraz yumuşatabilmek için lantern taktık üzerine.
Lanternle beraber. Hı hı. Biz dolgu ışığı olarak kullandık LC500'ü ama dediğim gibi şimdi sert ışık olduğu için direkt modele veremiyoruz.
Tabii böyle gölgesi çok sert çıkar.
Portre fotoğraflarda keskin oluyor.
Evet.
O yüzden biz onu duvardan yansıttık ama bu bize iki kullanım alanı sundu aslında. Bir duvarı boyadı. Duvara renk kattık.
Evet.
Backlight'ımızı aydınlat, yani backlight'la beraber. Bir de duvardan yansıyan ışıkla modelin mesela şu an sende olduğu gibi bir yanını bir tarafını boyadı.
Evet. Bir tarafı boyandı. Aynen.
Yani hem iki renk elde etmiş olduk.
Yani beyaz fon olduğu için hani beyaz fonun da o yansıtıcı özelliği olduğundan dolayı hani birazcık da ışık bana doğru yönlendi burada.
Hı hı.
Ama tabii bu LC500'ü direkt olarak çok yakından modeli tutarsanız biraz sert bir ışık alacakları için biraz zor olacaktır yani.
Özellikle o elmacıklarda falan parlak yüzeylerde
Tabii mesela burundan yanağa doğru giderken o detaylar çok sert ışıkta kaybolur.
gölge yapıyor.
Bir de bunu şurada çok yaşıyorum ben. Kırmızı ışıkta.
Aynen.
Mesela kırmızı ışığı çok sert bir şekilde yakından verdiğiniz zaman yüz hatlarının hepsi tamamen kayboluyor gidiyor.
Aslında şöyle bizim, ben biraz arka plandan da bahsedeceğim.
Hı hı.
Biz önceden normal standart 5600 Kelvin'lik ışıklarla mesela kullandığımız zaman patlayan yerlerden yine biraz Photoshop'ta veyahut da işte Capture One'la detay alabiliyorduk.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama kırmızı ve mavi ışık o konuda cidden direkt yırtılmalar oluyor.
Direkt öldürüyor.
Bu sefer color noise alıyoruz.
Evet. Tabii.
Detay hiç alamıyoruz.
Tabii.
Yani yüksek ISO'yla çekmiş gibi.
O yüzden şey önemli burada. Hani ışığı kullanacağız. Hani RGB ışık kullanacağız ama RGB ışığın önüne taktığımız şekillendirici de burada çok önemli.
Hı hı.
Ya siz mesela SZ150'yi aldınız.
Aynen öyle.
Önüne hiçbir şekillendirici takmadan direkt pat diye modelin yüzüne verirsiniz. O bütün detaylar gidecektir yani tamamen yok olacaktır.
Aynen öyle.
O yüzden dengeli kullanmak lazım yani.
Kontrastlı bir ışıkta zararlı oluyor. Ama biz mesela lantern kullanım. Ben hakikaten o konuda lanternleri çok seviyorum.
Evet.
Çok yumuşak ışık veriyor.
Özellikle RGB ışıkta lantern çok güzel oluyor. Yani ışığı çok güzel yuvarlak bir şekilde dağıtabildiğinden dolayı hani istediğimiz gibi yönlü verebiliyoruz.
Müthiş bir şey oluyor. Aynen öyle.
Güzel oluyor.
Bir de biz bugün sadece mesela modele odaklı bir çekim yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi zaten biraz sonra çekime de başlayacağız.
Hı hı.
Şimdi bunu styling yaptığımız zaman, yani dekorla beraber kullandığımız zaman lanternin ayrıcalığı o zaman çok daha ön plana çıkıyor.
Tabii normal bir masa lambası gibi yani sanki ortamın kendi ışığı öyleymiş gibi bir ışık veriyor lantern taktığımız zaman.
Çünkü ortamı da aydınlatıyor. Aynen öyle.
Ama diğer türlü sert olacaktır tabii ki.
Aynen, aynen öyle. O yüzden çok verimli ışıklar oluyor. Lanternleri o konuda çok seviyorum.
Evet. Mesela bugün kullanacağımız ekipman da portrede birazdan dönecek fotoğraflarda 1.4 diyafram 35 mm, XT3 bu ikiliyi kullanacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı bir örnek fotoğraf zaten atacağız şimdi. Hani RGB'de çeşitli kombinasyonlar yapınca çok tatlı güzel fotoğraflar çıkıyor.
Hı hı.
Hani detayları da çok öldürmeden hafif bir böyle retouch girerek fotoğraflara güzel şeyler yapabiliyoruz.
Peki bu arada ben şeyden de bahsetmek istiyorum. White balance konusundan da bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
White balance'ı normalde arkadaşların kafasında çok soru işareti olabilir.
Hı hı.
Biz white balance'ı normal 5600'e göre yapıyoruz.
Tabii.
Çünkü renkleri tam alabilelim diye.
Tabii.
Yani örnek veriyorum kırmızıya.
Tabii. Bunda işler değişiyor tabii.
Şimdi kırmızıya göre yaptığımız zaman mavi çok bozuk çıkıyor.
Evet.
Maviye göre yaptığımızda kırmızı çok bozuk çıkıyor.
Tabii. Yani ortalama genelde griye göre, hani %18 griye göre yapıyoruz ama tabii RGB'ler kapalıyken yapıyoruz bunu.
Aynen. Ve RGB'ler kapalıyken biz bunu.
Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Mesela bazı fotoğrafçılarda atıyorum 5600 Kelvin kullanıyor ama JPEG çekiyorsa bazen mesela birazcık daha işte ortamı biraz sarıya döndürmek için işte Kelvin'i biraz yükseltiyor.
Hı hı. Aynen.
Ama şimdi mesela benim beyaz ışıkta kullandığım işte 6000 Kelvin değeri kırmızı ışığa gelince o kırmızının bütün rengini mahvediyor. Tamamen bambaşka bir şey çıkıyor.
Aynen.
Yani siz kendi gözünüzle kırmızı görüyorsunuz ama white balance yanlış olursa makine onu aynen dediğin gibi turuncu, böyle işte açık sarı gibi görebiliyor.
Makine onu turuncu görüyor. Aynen öyle.
Hani ben burada gözümle görüyorum ama makinede bir türlü çıkmıyor diyorsanız makinenin white balance ayarıyla ilgili. Bir de şunu da kullanmak yanlış.
Hı hı.
Makinenin kendi üzerindeki film benzetimleri de bunu etkiliyor.
Aynen.
Mesela kırmızıyı daha da cırtlak kırmızı göstermek için mesela Fuji'nin Velvia'sını aldığımız zaman o kırmızı böyle capcanlı bir kırmızı olarak çıkar.
Aynen. Aman aman.
Ama bu sefer modelin yüzündeki kırmızıyı da artıracak ve renkler biraz birbirine girecektir.
Detay yok. Aynen öyle.
O yüzden hani bugün çektiğiniz fotoğraflarda genellikle işte RAW çekip üzerinden editlemek daha iyi oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü RAW çektikten sonra biz istediğimiz gibi white balance ayarını sonrasında değiştirebilme imkanımız var.
Aynen öyle.
Veya işte detay bir yerde kaybolursa o detayı daha geri getirme imkanımız var.
Kesinlikle öyle. Bir de renkli ışıklarda detay cidden yakalamak çok zor.
O yüzden daha iyi oluyor. Tabii. Yani
Yani çekimde bitirdim bitirdim. Yoksa fotoğraf patates.
tabii. O yüzden hani mutlaka hani RAW çekilmesini tavsiye ediyoruz. Yani normal ışık da çekseniz zaten RGB de çekseniz RAW iyi olur yani daha detayları geri getirebilmek için.
Yani RAW daha iyi tabii de. Kesinlikle öyle. Abi başka ekleyeceğim bir şey yoksa çekime geçelim mi?
Hadi çekime geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü ışık setup'ımız bu şekilde. Bugün Reyna ile beraberiz. Birkaç fotoğraf çekeceğiz. Şimdi bugünkü kullandığımız setup şöyle. Bir tane Godox'un SZ150 RGB ışığı, bir tane Godox'un LC500 RGB ışığı, tam karşımızda da bir tane FV150 watt sabit ışığımız var. Bunları neye göre konumlandırdık? Şimdi arkamızda beyaz bir duvar var. Beyaz duvarı birazcık daha renklendirmek için Godox'un LC500'ünü mavi olarak verdim. Bunu %100'de kullanıyorum. SZ150 wattlık ışığımı da %50 ile %70 arasında farklı renklere göre kullanıyorum. Önünde de 60 santimetrelik lantern ışık var. Lantern ışık bol var.
Onun dışında karşıdaki FV150 modelimizde çok fazla ışık vermiyorum. Yani %10 ile %30 arasında şu sebepten dolayı RGB ışıkların gücünü birazcık boğacağı için FV150'nin 5600'lük Kelvin'lik ışığını birazcık az verdim. Zaten şimdi çektiğimiz fotoğraflar arkada dönecek.
Evet, çekimi bitirdik.
Evet, şimdi çektiğimiz fotoğraflar da zaten dönüyor arkada.
Aynen.
Burada hani yaptığımız çekim genelde bu şu an tek kişilik bir şeyde portre çekimiydi.
Kesinlikle.
Sağ olsun Reyna yardımcı oldu burada bize. Şimdi
Çok eğlenceli de bir çekim oldu aslında.
evet, güzel bir çekim oldu. Güzel fotoğraflar da çıktı. Mesela burada kullandığımız ışık da genellikle hep RGB, yani normal mesela 5600'ü çok az yaktık.
Hı hı.
Yani %10, 20 güçte.
O sadece böyle bir makinede.
Hafif bir destek ışığı gibi kullandık.
Aynen.
Ama esas kullandığımız burada Godox'un SZ150 ışığı ve Godox'un LC500 ışığını kullandık.
Hı hı.
O yüzden daha iyi oldu.
LC500'ün de hakikaten yani fotoğrafta müthiş etkisi var ya. Ben çok seviyorum.
Kesinlikle. Bir de şimdi LC500 şarjlı bir model olduğu için mesela şu an hani şu an hızlandırılmış bir görüntü oldu ama bizim şu anki yaptığımız çekim 1,5 saat falan sürdü.
Aynen. 1,5 saat tabii canım.
Hani 1,5 saatlik bir süre içinde bataryası nereden baksanız %100 güçte rahatlıkla gitti ve ömrünü tamamlamadı.
Bir de bizim öncesinde zaten anlatım için işte yani 2,5-3 saat belki şu an yanıyor yani.
Tabii videoyu da çektik ettik derken 2 saat civarında. Evet, yani bataryası çok kuvvetli. SZ150 zaten prize bağlı çalışıyor. O zaten kenarda yanda duruyor zaten o canavar gibi.
Onunla zaten güçten yana sıkıntımız yok.
Evet arkadaşlar.
Evet, başka ekleyeceğim bir şey yoksa artık finale.
Evet, zaten fotoğraflar nasıl bir şey çektiğimizi, RGB ışığın gücünü zaten gösterecektir.
Aynen öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederiz sizi izlediğiniz için.
Görüşmek üzere.